Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'i çok severmişti. Çok farklı bir sevgisi varmıştı o mübareğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gönlünde. Bazı sahabe efendilerimiz bunu kıskanmışlar. Demişler ki ya Ali'nin bize ne farkı var? Allah-u Teala'nın işte emrettiğini biz de yapıyoruz, Ali de yapıyor. Peygamberin emrettiğini o da yapıyor, biz de yapıyoruz. İşte namaz kılmaya mescide o da gidiyor, biz de gidiyoruz. Savaşa diyor, savaşa gidiyoruz. Ali de gidiyor, biz de gidiyoruz. İşte orduya destek olun diyor, oluyoruz. Daha ne yapalım? Yani Ali'nin bizde ne farkı vardı diyor. Ali bizden çok seviyor diye birkaç tane sahabe efendimiz kendi arasında böyle ileri geri konuşmuşlar. İleri geri de demeyelim de aslında bakın bu da bir güzellik. İşte o güzelliğin açığa çıkmasına vesile olmuşlar aslında, öyle diyelim. Şimdi bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duymuş. Böyle Hazreti Ali Efendimiz hakkında böyle olumsuz konuşanları duyunca o an için mescitte Hazreti Ali Efendimiz yok. Bakın. Çağırıyor o iki kişiyi. Diyor ki Ali hakkında ileri geri konuşanlar sizler misiniz? Doğru mu? Tabi gizleyemiyorlar. Evet diyor ya bizleriz. Tamam oturmayın siz şuraya. Oturuyor. Sahabe efendilerimizden bir tanesi diyor ki sen git Ali'yi çağır da gel. Ali evde. Eve adam gönderiyor. Sen diyor Ali'yi çağır da gel. Oturtturuyor o iki kişiyi yanına. İşte diyor sizin Ali'yi çok sevdiğimden rahatsız olduğunuzu duydum. Doğru mu? Evet doğru. Nedenini biliyor musunuz diyor. Neden çok seviyorum? Vallahi diyor ya biz bilmiyoruz ama yani Ali diyor bizden farklı bir şey yapmıyor ki. Biz ne yapıyorsak Ali de onu yapıyor. Ali'nin yaptığının aynısını biz de yapıyoruz. Yani niye diyor onu bizden fazla seviyorsun da? Biz de gayret ediyoruz. Bak işte seninle beraber namaz kılıyoruz. Seninle beraber cihada gidiyoruz, savaşa gidiyoruz. Her şeyi beraber yapıyoruz. Yani bir farkımız yok. Tamam diyor. Hemen size izah edeyim. Bakın arkadaşlar işte Müslümanın ölçüsü bu olması lazım. Bizim ölçümüz bu. Gerisi bizi ilgilendirmez. Diyor ki sen diyor bir veya siz ikiniz birisine bir iyilik yaptınız. Bakın dikkat edin buraya arkadaşlar. Siz birisine bir iyilik yaptınız. O iyilik yaptığınız adam size kötülük yaptı. Ne yaparsınız? Sahabe efendilerimiz diyor ki yani o cahillik etmiştir. Biz yine iyilik yaparız diyor ona. Belki siz ikinci defa iyilik yaptınız. Adam yine size kötülük yaptı. Ne yaparsınız? Sahabe efendilerimiz diyor ki valla ya bu da bir imtihandır deriz. Yine iyilik yaparız. Güzel. Üçüncü kez soruyor. Peki diyor ki siz üçüncü kez iyilik yaptığınız halde adam size yine kötülük yaptı. Ne yaparsınız?
Sahabe efendilerimiz diyor ki ya Resulallah vallahi biz sonuçta biz de insanız. Yani ona haddini bildiririz diyor ya. Bak şimdi. Ona haddini bildiririz. Adam iyilikten anlamıyor. Biz iyilik yapıyoruz, o kötülük yapıyor. Biz iyilik yapıyoruz, o kötülük yapıyor. Biz de insanız diyor yani. Haddini bildiririz. Öyle mi? Öyle. Peki. Bu konuşma bitiyor. Hazreti Ali Efendimiz içeri geliyor. Evinden mescide geliyor. Selam veriyor. Ali diyor şöyle yanıma gel. Hazreti Ali Efendimiz'i Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına oturtuyor. Tabi Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin bu konuşmalardan haberi yok. Çünkü evde. Hani kopya verdi falan dese öyle bir şey yok haşa. Şimdi bu sefer o sahabe efendilerimizi dinliyorlar. Diyor ki yani buyur ya Resulallah. Sen diyor bir adama iyilik yapsan, o da sana kötülük yapsa ne yaparsın? Hazreti Ali Efendimiz hiç düşünmeden diyor ki ya Resulallah ben yine iyilik yaparım diyor. Peki yaptığın iyiliğe karşı yine kötülük yaptı ne yaparsın? Yine iyilik yaparım. Yine kötülük yaptı ne yaparsın? Yine iyilik yaparım. Yine yine derken 7 defa tekrar ediyor. Bak az önceki sahabe efendilerimize 3 defadan 3. kez de diyor ki biz haddini bildiririz dediler. Hazreti Ali Efendimiz 7 defa soruluyor. 7'sinde de iyilik yaparım diyor. Bakıyor ki söz çok uzuyor. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki ya Resulallah değil diyor 7 defa. 70 defa ben iyilik yapsam da o adam bana 70 defa kötülük yapsa ben yine o adama iyilik yaparım, onu iyiliğine yola getiririm diyor. Anladınız mı diyor farkınızın neymiş? Sahabe efendilerimiz özür diliyor. Ha şimdi anladık. Siz diyor bak 3'e tahammül etmediniz. Ali'nin söylediğini duydunuz mu? 70 defa da ben iyilik yapsam, o adam da bana 70 defa kötülük yapsa ben yine o adamı affederim. İşte farkınız bu diyor. Ben bunun için diyor Ali'yi çok seviyorum. Yoksa Ali'nin bana para verdiğinden işte kara kaşlı kara gözlü olduğundan değil arkadaşlar. Ha, işte Müslümanın ölçüsü bu arkadaşlar. Bizim ölçümüz bu. Anlatabiliyor muyum? Ha, bize kötülük yapanlara biz iyilik yapacağız. Allah'a dua edeceğiz. Evet biz haşa Hazreti Ali Efendimiz gibi olamayız. Ama gayret edeceğiz. Gayret edeceğiz ve diyeceğiz ki ya Rabbi ben ancak bu kadarını yaptım. Sen gönlüne hidayet ver diye dua edeceğiz. Göreceksiniz Allah o kimsenin gönlüne hidayet verecektir. Ve o insan iyilikle yola gelecektir Allah'ın izniyle.